Merhaba arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, harika bir waffle tarifi veriyorum. Bunun için gerekli olan malzemeler 2 yumurta, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 su bardağı süt, çeyrek su bardağı sıvı yağ, 1,5 su bardağı un, 1 paket vanilya, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu. Öncelikle 2 yumurtamızı bir kasemizin içine koyuyoruz. Vanilya, 2 yemek kaşığı toz şeker. Toz şekerle yumurtayı güzelce köpük haline gelene kadar çırpıyoruz. Sıvı yağ ilave ediyoruz. 1 su bardağı süt. 1,5 su bardağı un yeterli geliyor. Unumuzu koyup bir tatlı kaşığı kabartma tozumuzla güzelce bir elek yardımıyla eliyoruz. Evet, bunu da güzelce mikser yardımıyla çırpıyoruz. Kıvamı bu şekilde olacak. Verdiğim ölçüler birebirdir. Evet, waffle makinesini fişe takıyorum. Isınmasını bekliyorum. Isındıktan sonra margarinle üstünü altını yağlıyoruz. Margarinle çok lezzetli oluyor. Sıvı yağ kullanmayın. Çok az margarini üstüne altına sürüyoruz. Bir kepçe yardımıyla waffle makinesinin içine döküyoruz. Bir kepçe yetiyor. Bu şekilde hiç düzeltmeye gerek yok. Kapatıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hemen bir dakikada oluyor. İkincisi için de yağlıyorum. Evde çok basit, kendiniz dışarıdaki gibi waffle yapabilirsiniz. Çok lezzetli, çok güzel oluyor ve çok bereketli oluyor. Hemen soğumadan sıcakken üzerine çikolatayı sürüyoruz. Dışarıda yediğiniz waffle 20 liradan aşağı değil ama verdiğim tarif 20 lira bile tutmuyor ve 9 tane çıkıyor ve çok lezzetli oluyor.
Kesinlikle sıcakken sürün çikolatasını ve sıcak servis yaparsanız çok güzel olur. Meyvelerimizden muz ve çilek var. Kivi de koyabilirsiniz. Evet, muzları bu şekilde üzerine sıralıyorum. Süslemek tamamen tercihe kalmış. Nasıl süslemek isterseniz. Çilekleri de bu şekilde sıralıyorum. Büyük küçük demeden harika bir tarif. Çok lezzetli. Dediğim gibi dışarıdakinden çok çok daha güzel. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Üzerine pudra şekeri serpiyorum. Biraz da dövülmüş ceviz, fındık da olabilir. Evde ne varsa. Çok basit. 5 dakikada 9 tane waffle yaptım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.